Oyunculardan hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan ve karşımda Alihan var. Alihan Reis.
Ee, konuşmada da Metehan var.
Ve ben
Aynen Metehan var.
evet.
Ee, Rust serisi çekeceğiz. Ee, talep gelirse tam beş like'da şey açacağız. Rust serveri açacağız. Siz de bir, bizlerle oynayabileceksiniz. Bizim admin olduğumuz serverda oynayabileceksiniz daha doğrusu. Alihan komutlardan çok fazla anlamıyor.
Evet.
Benim de hani çok fazla anladığımı ben söylemeyeyim. Şimdi yalan olmasın. Bu arada item bulmadık. Alihan'ın elindeki P iki yüz elliyi nereden buldunuz derseniz, o e, uzaklara, bayağı bir uzaklara medkit çıkarmış. Bir de silah çıkarmıştı.
Mermim de var.
Ha, mermi. Mermi?
dokuz milimetre.
Ha.
Ben de oynamak istiyorum.
Aynen.
Bu arada e, Metehan'ın şey...
Dur, hayır buraya yapma, gel. Bu arada ben hile kullanıyorum. Neden? Serverde hile kullanacağım. Neden kullanacağım? Bir adminim, iki e, sizlerin yaptığı hileleri görebilmek için. Hani kim nerede, kim ve aynen giremiyor.
Ve ben giremiyorum.
Tamam, giremiyor.
Aynen Metehan
İzleyenlere bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
sor da sesim biraz fazla geliyor sanki.
Şu şu Microsoft Visual'i indiriyorum ve hata kodu veriyor. sıfır x sekiz bin dört bin beş hata kodu veriyor.
Tamam onu...
Bu itemi hileyle almadık. Bunun ismi Uberhead, yani admin baltası diye geçiyor. Bazı, bazı yerlerde.
Aynen.
Şurada kurt var. Dikkatli ol.
O zaman gel şuraya yapalım evi.
O dur dur dur. Bak şu ileride hem hayvan var hem de e, şey var. Bu arada kullandığım doğrudur.
Nerede? Ben seni görmüyorum. Ha gördüm.
Şey.
Geliyor.
Kestim.
Tam headshot, headshot atıyordum.
Tamam.
Böyle arkadaşlar ölümsüzlüğü açalım mı ya da fall damage gitmemeyi açalım mı?
Fall damage bende gitmiyor hile sayesinde. Şey, bana şey atsana. Yemek atsana.
Bir tane var, onu da sana atayım. Benim yemeğim zaten şey.
At bak, altı yüz elli dokuza yani.
Bayağı. Açlığım bayağı iki bin yedi yüz bilmem kaç. Bu arada yatak falan zırh yaptık. Ee, onları...
Aynen, ben salak gibi iki tane yaptım çünkü Alihan'ın serveri kasıyordu o anda.
Oh, aynen bir dakika benim şu anda lag girdi. Ha tamam devam edelim.
Kendi serverinde adam lag giriyor.
Hayır lan şey yani taştan atlayınca disconnect falan oluyor ya bazen.
Ha, o ama genellikle hile kullananlar için geçerli.
Ama benden, bende de oluyor nedense bilmiyorum.
Yani.
Ama yani kullandığım bile yok.
Tamam, gel şuradan hem odun toplaya toplaya gidelim. iki yüz metre varmış odun var. Bu arada bizim o kanka farklı bir yere yerleşmeye hazır mısın?
Oo tamam.
Farklı bir yere.
Kanka hemen şuraya bir yere ev yapalım. İçine fazla girmeyelim çünkü şey e, radyasyon aynen.
Radyasyon.
Gel o zaman kanka tam şuraya bak. Gel bak.
Nerede?
Gel arka.
Ha, aynen benim düşündüğüm yer işte. Öyle. Şuraya ya, gel şu tepeye.
Şu taşların arasına yapalım mı diyecektim de.
Serverde değiliz ki yani, millet girmeyecek buraya.
Aynen girmeyecek de fark etmez zaten. Güzel bir yere yapalım istiyorum ben.
Tamam.
Tamam. E, biz bu arada sürekli e, şey yapacağız. Bir yapacağız. Ha mesela burası uygunmuş hani. Pardon, sabah yapacağız sürekli.
Aynen. Ben buraya hemen arkadaşlar e, hemen istiyorsan sen at.
Ben komut yazayım mı?
Tabanını sen at.
Hani yazarsam şifreyi görürler ama serverdeki farklı olur.
Ya ben yazarım, sen boş ver.
Wood Foundation'mış lan, Metal Foundation sandım.
Yok yok, sen hemen temelini at evin.
Bakıyorum şöyle bir etrafa.
Şey, taşların dibine fazla olmasın çünkü genişletiriz.
Tamam.
E, temelini attıktan sonra arkadaşlar ben de pillar'ları atacağım. Başka bir şey yapmadım çünkü odunumuz fazla yok kası kasmak için. Olmuyorsa buraya koymayı dene. Buraya koyulur.
Buraya doğru genişleyemeyeceğiz.
Fark etmez, fark etmez.
Buraya genişleyebiliriz. Tamam.
Bir de tam karşılara nereye koyacağını biliyorum zaten.
Ortaya da koy bir tane şöyle.
Koyacağım koyacağım.
Ee, şey yazacağım mı?
Ne?
Sabah.
He, yapayım bir dakika. Şunu koyayım mı? N B nokta time. Zaten server'ın I P'sini bilmedikleri için sen de yazabilirsin. Bu e, bizim serverımız olmayacak zaten arkadaş.
Bu öylesine survival hani gelene kadar ne oldu?
Lanet olsun. Yanlışlıkla nereye koydum?
O kırılmayacak biliyorsun hani bunu.
Ya biliyorum zaten bu ev geçici ev arkadaşlar. Metal ev yapasıya kadar e, şimdilik burada kalacağız.
Her neyse.
Aynen. E, ondan sıkıntı gelmez zaten. Bir şey olmaz ondan. Evet, bir şey olmaz.
Bir tane koy da ben de çatıyı yapayım.
İşte onu koyamıyorum şu an. Ha, bir dakika, bir tane daha yapabiliyor muyum? Bakmam lazım.
Ben sadece bir tane link yapabilirim.
Aynen, bir tane daha yapabiliyorum ben.
Hemen ortaya bak, benim olduğum yere koy. Ben de hemen bir ilk çatımı koyayım.
Zaten üç tane çatı olacak. Bir tane koyduktan sonra iki.
İkinci kat, üçüncü kat, dört kat, beş kat.
Aynen, gideceğiz öyle.
Hani metal evi yaptığımız zaman zaten bir tanesi boş kalacak. Çünkü o kadar fazla metal harcamayız.
O zaman burası boş kalsın. Ee, buraya şey koyalım, merdiven koyarız.
Diğeri boş kalsın da gel bu sana
Aynen, şuraya hemen loot yapalım da yatağını koy istiyorsan.
Ha aynen, bunu da koyayım bakayım.
Sonra ne yapalım? Ee, ben hemen bir...
Serverımızda herhangi bir plugin olmayacak fakat ee, şey yapacağız hani sizlere yapmayacağız.
Aynen, e, nasıl bir T P mesela teleport. Nasıl teleport yapacağız arkadaşlar? E, ondan onu ben bahsedeyim sizden. Evet. Adam aşağıdan yazacak, admin abi beni şu kişiye arkadaşıma T P'ler misin?
Ve admin demek
Ama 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 şey bir dakika, nasıl?
Admin abi. Admin abi.
Arkadaş kabul ederse, o da T P atmayı kabul ederse.
ederse
Aynen, T P ile mesela aynen.
adınız adamlara T P atma hani T P'ler misin deyin. Deyin kesin o zaman hani hiçbir anlamı kalmaz.
Aynen, o yüzden adamın onayını alacağız ilk önce. Diğer karşı tarafında.
T P'leyelim mi diye. Bu arada Hamachi'li olacak.
Aynen.
Ee, bir tane daha Türk veri var, isim vermeyeceğim Olmaması için. Siteye girip çok girmeyelim.
Bu arada ben gel de eve.
Bu arada kanalda küfretmenim de belki Muaz abilerin, yani Ufak Ufak Gaming'in.
Ben hemen.
Bu arada hani reklam yapmadım az önce. Ufak
Ya zaten şey reklam olmaz ki zaten. O büyük büyük yani.
Bizden büyük bir kanal ve yaş olarak da bizden büyük. Ha, bu arada biz ikimiz de on dört yaşındayız.
Aynen. Metal sen kaç yaşındaydın?
on üç buçuk.
Gördünüz.
on dörde gireceğim. Haziran'da on dördüme gireceğim inşallah.
Kangel neredesin?
on iki buçuk.
on üç buçuk oğlum.
Yani on iki buçuk sen efendim.
Adam ol.
Ya.
Adam ol oğlum. Öyle olsun.
Tamam tamam tamam. Hadi tamam. Şimdi gel o zaman gidelim. Bu arada elinde full şey tutma da kanka.
Doğru.
Müzik çalıyor ya.
Aa yok yok, ben tamamen kapattım.
Ne lan? O zaman biraz odun toplamamız lazım kanka. Madenler nerede onu bir gösterirsen.
Aynen ben
Abi hatadaki hatadaki adamların hepsini yaptım. Açılırken böyle adam böyle çarpı gözlü böyle mal gibi izliyorum böyle. Açılmıyor.
Ya tamam bir sene sonra yaparız. Sen şimdi biraz videoda.
yirmi dakika sabret çünkü ilk video yirmi dakika.
Tamam.
Evet. İkinci videoda yirmi dakika yaparız.
yirmi dakika olur, daha sonra kısa ya da otuz dakika.
Aynen onu bilemeyiz. Zaten ilk beş bölüm diye bir şey yok kanka. Şey e, bunun ilerlemesi için üç like, serverın açılması için beş like bekliyoruz arkadaşlar.
Alihan bir şey soracağım.
Bir dakika Alihan, yanlış söyleme. Bunun devamı için iki server açılması için toplam beş like istiyoruz.
Aynen toplam beş.
Hani ilk videoya direkt beş like gelirse direkt serveri açarız.
Aynen ama direkt olmayabilir çünkü serverda birkaç ayar yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bizi de anlayın yani lütfen.
Öyle ha.
Ve bu arada kanal işleri ben konuşayım. Kanal işleri doğru giderse Outlast falan çekecektim ben. Eski kanalımda devam ediyordum.
Aynen e, bu arkadaş Metehan'ın e, arkadaşımız Outlast garanti çekecek zaten. Ben ısrar ediyorum.
Ama Alihan'ın inadını yine baştan başlayacak. O kadar gittim bir de bir daha bana kalp krizlerinin aynısını yeniden yaşattıracak.
Evet ben onu istiyorum.
Ya arkadaşlar korku videolu oyunlarında küfür edersek maruz görün.
Çünkü yani bildiğiniz gibi korku oyunu. Siz de bunu yapabilirsiniz.
Yani hani benim az önce kes
Hayır. Şimdiden söyleyeyim. Ben küfür etmem videoda. Ben şarkı söyleyerek yardırıyorum böyle. Şarkıda da küfür ediyorum bazen ama olsun.
Şarkı söyleme. Copyright.
şimdiden söyle copyright yemeyelim.
Hayır. Kendi uydurduğum şarkı. Hala kendi kendime uyduruyorum.
Bakın arkadaşlar, bendeki korkuya dayanabilme olayı şu tavuk kadar işte.
Açarken.
Hani böyle adam gördüm mü kaçıyorum yani kendimden.
Kan burada loot yeri yok Allah aşkına. Has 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 has. Abi radyasyon iki yüz bilmem kaça çıktı.
Ben de korkuyorum.
Şu loot'u alayım hemen gidiyorum.
Ben Rust'la ilgili bir şey soracağım.
Sor.
Rust'ta böyle evler bulabiliyor musunuz yoksa kendiniz mi yapıyorsunuz oyunda?
Biz şu anda tek başımız olduğumuz için kendimiz yapıyoruz.
Radyasyonlu evler var. Hani radyasyonlu evler demişim ben.
Kanka kankan dört yüz elli bir,
Çık oğlum çık, çabuk çık.
dört yüz seksen, doksan altı, beş yüz.
Çabuk ateş yak. O yolda karşıya geç, o taşa doğru git.
beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz.
Bu arada ekrana şey yap. Dokunun böyle hani. Göreceksiniz sanki. Allah. Bu arada bana bir video render programı tavsiye edin. Renderlamam lazım.
Camtasia, Camtasia Studio sekiz.
Tamam, adam direkt reklam yaptı ya.
Aa, özür dilerim. Zaten kanalımda videosu var ki onun kullanımı ile ilgili.
Ya aynen onu yapacağız zaten de.
Benim bizim kanal ayrı yani hocam.
Ya olsun olsun bir şey olmaz.
Bak benim şu an radyasyon hiç etkilen, hani hiç radyasyona karşı koruma yok. Balık e, insanlara karşı korumanız olacaktır. Mili e, hayvanlara karşı ve hani
Ben bir daha girip geliyorum ama dur, hayır gitmeyeceğim gitmeyeceğim. dört yüz altmışlarda, yetmişlerde.
geldim.
Radyasyon hapı çıkmadı ya.
Yalnız artıyor.
Bir tane versem mi acaba?
Hayır verme kendini, verme.
Bir tane
Burada hala canım artıyor.
bir tane
Aldım onu. Gel gel.
bir tane veriyorum kanka ya.
Ver ver.
Onun adı neydi ama?
İnternetten baksana ya.
Aynen metan.
Ne bakayım?
Rust radyasyon hapı adı falan bir şeyler yaz.
Rust item kod kod yaz sen.
Rust.
Rust
Ne yazayım? Abi ikiniz de aynı anda konuşmayın. Birini söylesin.
Alihan Rust
Bir dakika. Arkadaşım arıyor. Bir rahatsız etmeyin alacağım.
item.
Rust item list. He.
Hı hı.
Item list. Tamam yazdım.
İlk, ilk çıkana girişte oradan radyasyon hapı. Bu an
Radyasyon pil. Gel Alihan gel buraya.
Bakıyorum hemen. Bir saniye.
Boynuz kırıyorum. Alihan e, oyunda güç
hı.
Buldum.
gel.
Adı ne tam bir dakika.
Sana yalnız bana da gelecek.
Ya sen
Başlıklar var. Ben söylüyorum. Admin items var. Miskel var. Armor var. Weapon var. Ee, food. Siz ne aradınız? Başlığı ne? Bir dakika. Ne diyordunuz siz? Ne arayayım? Adı ne?
Radi radiation pill mi öyle bir şey.
Radyasyon pil. Ya
Bakıyorum. Arıyorum.
Alihan buraya gel.
Bir dakika radyasyon orada var.
Radyasyon gel.
Şu an dikkatli bakıyorum.
Gel. Alihan'ın şu an RAM'i yetmiyor. üç e, gigabyte.
iki gigabayt var.
Yani iki gigabyte.
Benim sekiz gigabayt RAM.
Bizim RAM'imiz o kadar güçlü. Benim dört şu an mesela. Ben orijinal Rust aldıktan sonra bilgisayara RAM almayı düşünüyorum.
Aynen ben de RAM alacağım direkt zaten arkadaşlar. Biz crackliyiz şu anda. Orijinal Rust almayacağım ben hiç.
Arkadaşlar radyasyon bilmem ne halt falan bulamadım. Öyle bir şey yok.
Ya ben videoyu durdurup
Ya yok gerek yok şimdi. Boş ver ya da benim radyasyon iniyor zaten, tamam. Burada sana yemek lazım mı?
Aynen ağzım açık.
Attım bak.
Oo adam ki.
Bu çıktı. Zaten medkit'im var. Canım gitse bile basarım medkit. Yürü kanka, gidiyorum ben.
Ben de mutant hayvan keseceğim yanında adam.
Ben, ben biraz evden, bir tane evden alıp hemen çıkacağım.
Ben kelimeyi kapattım ya, sana yardımcı olamıyorum.
Çünkü fena radyasyon vuruyor.
Ama bir dakika hemen bir bakayım. Orada silah var yalnız. Ee, silah o bu loot'u var. Biliyorsun yani onun rengini.
Üst katta değil mi?
Bakayım.
Hemen ona gitsin oğlum sen.
Rust,
Aa aynen lan. Üst katta.
Hı, aynen.
Ya flashlight çıktı. Güzel güzel, tamam güzel.
Neyse silahına eklersin. Deliği var mı? Silah.
Var var, beş delik var abi.
Silah boşta diyeyim bak şimdi.
beş delik var. beş boşluk var işte.
İzleyiciler yanlış anlamasın.
beş boşluk var. dört yüz yirmi üç radyasyon vurdu. Kaçıyorum.
Rust radyasyon item diye item diye üç tane şey çıktı ama.
Tamam, pil, pil var mı pil? Pil gibi bir şey.
Kapa be.
Bakıyorum. Burada üç tane Rust Can of Tuna, Cooked Chicken Breast, Small Rations. Gerçekten radyasyon pil diye bir şey yok.
Ya tamam boş ver, bir şey olmaz.
Alihan gel gel. Silahını... Aa yok, şimdi işe yaramaz.
Heh, buldum radyasyon pills.
Nasıl yazılıyor, bir ismini bana yazıversene Skype'tan.
Gel. Onu zaten bana da gelmez.
Direkt aa, şöyle yazılıyor. Ya başlık adam aynen böyle yazmış. Böyle değilse de anti silip adam aynen böyle bir şey yazmış.
Eyvallah.
Böyle.
Evet.
Kanka o kaça kadar çektiğini biliyordu.
Ne o, o iki yüz elliye kadar. Yalnız iki yüz elli tane verme de sonra.
Ha tamam. Yok yok. İki tane vereceğim.
Bu kaç tane radyasyon götürüyor? Hiç radyasyon götürmüyor ama can veriyor.
Benim bir üç yüz on üç şu an mesela görüyorsun.
Ee, kaç? Üç tane vereyim mi kanka? Sen mi?
Sen bilirsin, bir tanesi sekiz yüz götürüyor.
Dört tane vereyim. İk-, ikisini sana vereyim, ikisini bana.
Utility satın
Yok yok, ben istemiyorum, ben radyasyon alanına pek girmem.
Tamam o zaman ben hemen giriyorum kanka.
Ulan mod, mod blueprint geldi.
Flashlight'ı takayım mı? Tamam onu sen öğren o zaman kanka. Ben taktım flashlight'ı kendime.
Ha bu arada senin Hamachi siliniyor mu?
Ee, siliniyor biliyorsun zaten.
Hala.
Ama server gitmez dosyası.
Serverin save dosyası önemli.
Ya save dosyası gitmiyor.
Yok, I P de önemli.
I P önemli değil.
Benden
En çok save dosyası önemli. Geliyor ama çok, çok az geliyor.
az geliyor. Az. E ben bir Rust'ı internette bir daha arayayım indirmeyelim biraz.
Ya her neyse onu ben sana söyleyeceğim sonra. Sen biraz dur.
iyi.
Tamam tamam. Dur ya.
Bir tane daha, bir tane daha silah kutusu.
İyi radyasyon.
Ne? P iki yüz elli.
Tamam.
Blueprint.
Ha blueprint
O üç tane daha şey, altı tane radiation pill, üç tane large medkit. Bir tane hap içeyim. beş yüz oldu çünkü.
içeyim, map içeyim, ne diyorsun şu an?
Tamam, large chest çıktı bir tane. Üçlü.
Güzel.
Ben şu anda giderim yani. sekiz tane hapım var.
Mesela benim silahım olsa ben buradan Alihan'a H S atarım.
Çünkü hile.
Yani duvarların arkasından falan geç.
Hile.
Ay ne kadar iyi.
Hile amca sağ olsun.
Aynen, ismini vermeyeceğiz. O bir tane radyasyon pil, dört tane yemek, üç tane pompalı mermisi.
Player, e, bir tane bilmem kaç tane kağıt.
Kullansamıyorum. Arkadaşlar şurada R A D S yazıyor. O sizin için radyasyon önemli. beş yüzden yukarı çıktım.
Aha abi P iki yüz elli çıktı.
İyi, o benim yani, biliyorum.
Tamam, mermi de var. Kaç boşluklu? dört boşluklu abi.
İlk defa loot yapacağım. Ben bir tane serverda oynuyordum. Ban yedim daha sonra o serverda. Ee, burada burada bir tane şey çıkıyor böyle, weapon loot box çıkıyor. Onun içinden bir sürü silah çıkıyor. Bu arada bir tane medkit'in, e, medic şeyinin içinden yedi tane çıktı. yedi tane daha çıktı.
Ney?
Loot time. Şey işte ya, radyasyon.
Ha tamam güzel. Ben çıktım bu arada radyasyon bölgesinden. Karşısındayım yani.
Sen hepsini sömürdün mü?
Bir sömürdüm sömürdüm. Biraz radyasyon vurdu. Çok az. Hemen hap içtim vururken.
Bu eve giriş yok ya, değil mi?
Bildiğim kadarıyla yok kanka.
Hiç aklıma buradan yok. Bulamadım o.
Oğlum almış da olabilirim bak belki.
Ha, yok yok, bu ev boş her zaman boş. Tamam.
Hadi gel kanka.
dört yüze çıkmış ya.
İç bir tane hap.
İçiyorum ya böyle dört.
P iki yüz elli blueprint çıktı bana.
Ben öğreniyorum onu.
P iki yüz elli bırakıyorum şimdi.
Evet.
Bak Hamachi gitmesin yine.
O zaman sen öğren. Ben sana vereyim bütün. Bu arada arkadaşlar e, benim amaçla gittiği için o yüzden e,
Giderim. Server ben açacağım.
bir dahakine server ben açacağım yine de. Şey belki itemler gidebilir. İtemler giderse arkadaşlar e, şey e, başka serverda yeniden başlayacağız ikinci bölümü yeni başlangıç diye. Belki ama şu anda üst üste çekeceğimiz için ikinci bölümde falan yine burada olacağız. Ben niye radyasyon bu şimdi?
Ben
Ve ikinci bölümde umarım ben olurum.
Evet.
Arkadaşlar video böyle küt diye kesilebilir çünkü ben yirmi dakikayı ayarlıyorum. O kendisi çekiyor.
Şu anda yirmi dakika oldu sanırım kanka.
Yok daha olmamış.
Kaç dakika ki?
Ben durdurmuyorum niye bir şeyler.
Hani bizim ev neredeydi bu arada?
Harbiden.
Bir tane dağla şeyin arasındaydı da bulamadım. Ya buldum buldum galiba. Daha evet buldum, daha burada.
Ben seni durduracağım.
Daha, daha buldum. Bu arada arkadaşlar biz birbirimize falan T P'lenebiliriz. Onlara yani mahsur bir şey demezsiniz herhalde.
Mantıklı görüyorum. Aradığım kelime. Ha bu arada ben Türkçe takıntısı olan bir insan değilim. Sadece insanlar
Evet ben evi buldum. İstiyorsan bana teleportlan ya da direkt gel.
teleportlanacağım da kırk metre yok ben yok yani.
Ha o zaman gel gel. Hemen ben
Orada salladım yani illa hani kırk metre olması gerekmiyor. Sabah yapar da biraz evle ilgilenelim.
ya sabah yapayım da şimdi.